Merhaba arkadaşlar, ben Defne. Bugün size önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Beni dikkatlice dinlemelisiniz. Özel bölgelerimiz göğüslerimiz, bacak aramız ve popomuzdur. Bu bölgeler başta olmak üzere vücudumuzun hiçbir yerine biz onay vermeden kimse dokunamaz. Buna arkadaşların, tanımadığın insanlar ve tanıdığın yetişkinler dahildir. Bazı insanlar sarılmayı sever, bazıları ise nefret eder. Hangi davranıştan hoşlandığına her insan kendi karar verir. Peki, sarılmayı seven bir insan her istediğinde bir başkasına sarılabilir mi?
Hayır.
Hayır. Biz çocuklar şu konularda onay vermemeliyiz. Herhangi birinin özel bölgelerimize dokunmaya çalışması, bizi öpmeye çalışması ve bizi uzaklaştırmaya çalışması. Böyle bir durumda hayır diye bağırarak uzaklaş ve güvenli bir yetişkine durumu bildir. Biri bizi istemediğimiz bir davranışta bulunursa ne diyeceğiz?
Hayır.
Hayır. Bana eşlik edin.
Hayır.
Hayır. Böyle bir durumda suçlu sadece ve sadece karşımızdakidir. Bizim hiçbir suçumuz yoktur. Bu senin bedenin ve hiç kimsenin bedenin üzerine söz söyleme hakkı yok. Olay işte bu kadar basit.